Kartla bölerim seni çat diye. Burcu benimle evlenecek.
Alp'le evleniyorum.
Kız Allah'a bin şükür kızım zengin koca buldu ya.
Vay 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 Duygu Hanım. Demek aile evim diye dizi setini kullanacaksın ha?
Kaç Cengo kaç! Abi Türk'üz biz, yapma!
Sen benim dayımsın ve ailenin en büyüğüsün. Beni senden isteyecekler.
İsteyeni bir yüzü kara vermeyen Obama.
Sen!
Kim yamulttu sizi böyle?
Çılgın Türkler.
Yeğenim Duygu'yu oğlunuz Alp'e verdim gitti.
Gözümün içine bak ve bana Alp'i sevdiğini söyle.
Alp'i seviyorum.
Senin benden uzak durman gerekiyor.
Sana pek söz veremeyeceğim.
Bana bak.
Bir şey yapmayı düşünüyor musun?
Sanırım evet. Hatta gerekeni yapmak için daha fazla beklemeye gerek yok. Aşkım. Benimle evlenir misin?
İki Yalancı yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.